Yaz kampı, yaz kursu için üçüncü dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Canlıların ortak özellikleri dedik. Temel bileşenlerde inorganik bileşikler dedik. Şimdi geldik organik bileşiklere. Arkadaşlar, organik bileşikler, evet, kalemimizi aldık. Organik bileşikler zaten söylemiştik. Karbon, hidrojen ve oksijen içermeli. Canlıda üretilebilmeli. Karbon, hidrojen ve oksijen de varsa bu organiktir. Ve organik bileşiklerin temelinde karbon elementi vardır. Görevlerine göre çeşitli gruplara ayrılıyorlar. İlk yapıcılar, sonra enerji vericiler, düzenleyiciler ve yöneticiler şeklinde ayırabiliriz. İlk yapıcılar. Canlıların yapısal olarak çoğu proteindir arkadaşlar. Lipidler işte hücre zarının yapısında vesaire ileride öğreneceğiz. Yapısaldır aynı zamanda. Karbonhidratlar bitkilerde selüloz en temel yapısaldır. Enerji vericiler, karbonhidratlar birinci derecede enerji verirler. Lipidler enerji miktarları fazla. Proteinler yine son sırada enerji vericidirler. Düzenleyiciler. Arkadaşlar düzenleyici deyince aklınıza ilk önce bir enzim ve hormon gelsin. Bakın düzenleyici ne? Enzim, hormon bir aklınıza gelsin. Sonra enzimlerin yapısını oluşturan, hormonların çoğunun yapını oluşturan proteinler de düzenleyicidir. Steroid hormonların yapısına katılan lipidler de düzenleyicidir. Ve enzimlerin yapısına katılan vitaminler de buradan dolayı düzenleyicidir. Ve yöneticiler, yönetici bildiğimiz D N A'dır. Canlılardaki yöneticimiz D N A'dır arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi şu tabirleri bilmemiz gerekiyor olayı tam anlayabilmemiz için. Monomer ne demektir? Monomer. Arkadaşlar bakın mono tek demektir. Mer birim demektir. Monomer. Mer birim. Mono tek. Dolayısıyla organik bileşiklerin yapı taşlarına, birim yapılarına monomer diyoruz. Bu monomerler birleşerek ikili olursa dimeri oluşturur, üçlü olursa trimeri oluşturur ve sayamadığımız kadar bir araya gelirse poli arkadaşlar. Poli çok demektir. Sayamadığımız kadar çok, mer birim demektir. Evet, sayılamayacak kadar çok sayıda monomerin bir araya gelmesiyle oluşan bu zincir moleküllere polimer diyoruz.
<coughs> Mesela proteinler amino asitlerin polimeridir. Nişasta glikozların polimeridir. D N A ve R N A nükleotitlerin polimeridir arkadaşlar. Polimer ve monomer tabiri önemli. Gelelim şimdi yılın sonuna kadar karşımıza gelecek dehidrasyon ve hidroliz nedir? Bakın dehidra, hidra, hidro aklınıza suyu getirsin. Dehidra, suyun olmadığı, suyun uzaklaştırıldığı şekliyle aklınızda kalabilir. Dehidra. Hidraya, suya deh dedin, yani uzaklaştırdın. Dolayısıyla iki monomer birleşirken bir tane bağ oluşuyor ve su çıkıyorsa buna biz dehidrasyon diyeceğiz. Monomerlerin birleşmesiyle oluşan ve su açığa çıkaran reaksiyonlara dehidrasyon. Burada her bağ kuruldukça bir su H iki O açığa çıkar. Disakkarit sentezi, protein sentezi, nişasta sentezi hepsi bir dehidrasyon. Aynı zamanda dehidrasyon sentez anlamına da gelir. Hidroliz tam bunun tersi. Ama bunda da ne var? Hidro, yine su var ve liz var. Arkadaşlar biyolojide lizi duyduğunuz lizozom, parçalanma. Dehidrasyonla oluşmuş büyük molekülleri bu sefer suyu kullanarak parçalayacağız. Her bağ kurulurken bir su açığa çıkmıştı. Şimdi o suyu tekrar kullanırken bağı kırmak için kullanıyoruz. Buna da hidroliz diyeceğiz. Vücudumuzda en önemli hidroliz olaylarına en önemli örnek sindirim olayıdır. Şimdi bu tabirleri monomer, polimer, dehidrasyon, hidrolizi bilerek organiklere giriyorum. Karbonhidratlar. Bakın bunun da ismine bakın. Karbon hidrat. Karbon ve su. Yani karbon, hidrojen, oksijen içerdiğini anlatmak için bunlara karbonhidrat demiş. Türkçe karşılığı şekerler. Bunlar birinci derecede enerji vericidirler. Yani enerji vermede ilk karbonhidratlar kullanılır. Sonra yağlar, sonra proteinler kullanılır. Kullanımı kolay olduğu için ilk karbonhidratlar, temel yapısal olduğu için en son proteinler kullanılır. Fakat miktar olarak en çok enerji hangisinde var? Yağlarda var. Evet, karbonhidratlar hücre çeperinin yapısına katılırlar. Bitkilerde selüloz olarak. D N A, R N A ve A T P'nin yapısına katılırlar. Hatırla, deoksiriboz, riboz olarak. Karbonhidratlarda monomerleri birbirine bağlayan bağımızın ismi glikozit. Glikozdan çağrışım yapar, unutmazsınız. Glikozit, karbonhidrat, glikoz. Sakkarit olarak da isimlendirirler. Karbonhidratların diğer bir ismi sakkarit. Birazdan söyleyeceğiz. Monosakkarit, disakkarit.
İçerdik, içerdikleri birim şekeri yani monomer sayısına göre bakın monosakkarit tek şekerli, çift şekerli disakkarit, polisakkarit, burada sakkariti şeker anlamında kullandık. İlk monosakkarit çok sağlam öğrenelim arkadaşlar. Monosakkarit tek şekerliler. Evet, bunlar tek şekerli, birim şekerli. O zaman bunlar zardan geçerler. İçerdikleri karbon sayısına göre üç ve yedi arasında karbon sayısı içerirler. Biz bunlardan beş karbonlu ve altı karbonluları şimdilik öğreneceğiz. beş karbonlular, pentozlar, mono, di, tri, tetra, penta, beş karbonlu monosakkaritler. Bunlardan iki tane meşhur monosakkaritimiz var. Riboz baş harfinden R N A'nın yapısı ve A T P yapısı. Deoksiriboz baş harfinden D N A'nın yapısı. Aralarında yapısal fark şudur arkadaşlar. Ribozdan bir oksijen uzaklaşır. Ribozdan bir oksijen uzaklaşırsa deoksiriboz oluşur. Aslında anlam da o demektir. Deoksiriboz. Yani oksijenin uzaklaştırılmasıyla oluşuyor. Ribozdan bir oksijen giderse deoksiriboz. Geliyoruz hegzozlara. Pentozlar ve hegzozlar. Altı karbonlular. Bunların kapalı formülleri C H iki O'dur. Bunu mesela altı ile çarparsanız C altı H on iki O altı ki biz bunları öğreneceğiz. üç çeşit hegzozumuz vardır. En meşhurları, en çok ismini duyacağımız glikoz. Arkadaşlar bu bilgi sorulur. Bütün hücreler glikoz kullanır. Fotosentezde üretildiğini tekrar tekrar söyle-, söyleyeceğiz. Kan şekeri dediğimiz zaman glikozdan bahsederiz. Onun için kan şekeri olarak da bilinir. Yediğimiz meyvelerde en çok üzümde olduğu için üzüm şekeri olarak da bilinir. Amino asitler, yağ asitleri vücudumuzda glikoza dönüşebilir. Glikozlar da yine amino asitlere dönüşebilir. Beynin en önemli gıdasıdır arkadaşlar. Onun için bugünlerde hani ders çalışırken karbonhidratlı karbonhidratlı yiyin derken ama düzenli bir şekilde doğal kaynaklardan karbonhidrat almanız bir iki net evet sınavlarınıza katkı sağlayabilir. Beynin gıdasıdır. Çok ders çalıştığınız zaman da daha çabuk acıktığınızı göreceksiniz. Evet, proteinlerle birleşir karbonhidratlar, glikoproteinler yağlarla birleşir, glikolipidleri oluşturur. Bakın glikoprotein birleşmiş glikolipid. Şimdi bu iki vatandaş önceki yıllarda epeyce oluyor. Sınavlarda direkt sorulmuştu. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu iki yapı nerede bulunuyor? Bakın hücre zarında bulunuyor ama hücre zarının dış kısmında bulunduğu yer hücre zarının iç ve dış olduğunu da gösteriyor.
Bakın ne yapıyor? Hücrenin dışında bekçi gibi düşünün. Haberleşmede, madde alışverişinde görev alıyor. Hücreye özgürlük katıyor. Yani hücreye bir karakter katıyor. Hücreye bir kimlik katmış oluyor arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Geliyoruz başka bir hegzoza arkadaşlar. Hegzoz, fruktoz. İngilizce'de fruit, evet, meyve olduğunu anlıyoruz. Bitkisel kaynaklı bir monosakkarit hegzozumuz. Bu meyve şekeri olarak bilinir. Tatlılık oranı çok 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 yüksektir glikoza göre. Bunun için bir ticari ahlaksızlıkla ne yapılıyor? Mısır şurubundaki nişasta glikozlara parçalanıyor. Daha sonra bu glikozlar da fruktoza çevriliyor ve çok şiddetli bir tat elde ediliyor ve işlenmiş gıdalarda kullanılıyor. Bu da vücudumuz için elbette ki sıkıntı sağlık için. Evet, geliyoruz galaktoza. Bunun ismi de neye göre verilmiş? Laktoz. En çok sütte bulunduğu için ama bitkilerde de bulunur. Aynı zamanda hayvanlarda da bulunur ama en çok sütte bulunduğu için bu ismi almıştır. Galaktoz, unutma, bitki ve hayvanlarda bulunur. Nerede mesela? Şeker pancarında, yosunlarda, keçi boynuzunda da bulunur. Evet, yosunlar iyi bir besindir arkadaşlar. İleride besin sıkıntısını çözülebilecek e, canlılar olarak düşünülüyor. Besin tüketimi art, şey, yosun tüketimi artabilir besin için. Arkadaşlar bu glikoz, fruktoz ve galaktoz belki kimyada daha iyi öğrenebilirsiniz. Birbirinin izomeridirler. Yani kapalı formülleri aynıdır. Açık formülleri, açık şekilleri farklıdır. Bunlara biz ne diyoruz? İzomer diyoruz. Evet, aslında bir kimya konusudur ama bazen bir kimyasal bilgiler de biyolojide karşımıza çıkıyor sorularda. Geliyoruz disakkaritlere. Arkadaşlar bakın, bu işin bir mantığı olduğunu kavradınız mı? Disakkarit, di şekerler, di şekerler. Burada şekerden kasıt monosakkarit, di şekerler. İki tane monosakkarit dehidrasyonla, evet bakın trak dehidrasyonla birleşiyor. Ne açığa çıkıyor? <clears throat> Su açığa çıkıyor. Kurulan bağın ismi ise glikozit bağı. Evet, glikozit bağıyla iki tane monosakkarit birleşiyor. Disakkaritler oluşuyor. Bir disakkarit oluşurken bir su açığa çıkar. Çünkü bir bağ kuruluyor. Her bağa karşı bir su. Şimdi geliyoruz disakkarit çeşitlerimize. Öğreneceğimiz disakkaritler. Glikozla glikoz birleşiyor. Gli gli oluşuyor. Arada bağ, glikozit bağı. Bir tane su açığa çıkıyor. Oluşan kimdir? Maltoz. Malt. Evet, arpa şekeri elbette ki bitkisel olduğunu anlıyoruz. Evet, maltoz varsa bir hücrenin içinde bitki hücresidir.
Geliyoruz. Glikoz fruktozla birleşirse glifru arkadaşlar, birleşmesi dehidrasyon, parçalanması hidroliz. Glifru oluşuyor. Bir su açığa çıkıyor. Kurulan bağın ismi glikozit. Oluşan disakkarit sükroz arkadaşlar. Çay şekeri. Evet, çay şekeri sükroz. Nereden elde ediliyor? Şeker pancarından elde ediliyor veya şeker kamışından elde ediliyor. Yani bitkiseldir. Üçüncü disakkaritimiz glikozla galaktoz, gligala oluşuyor. Gligala, aradaki bağın ismi glikozit bağı. İşte oluşan bu disakkaritimiz laktoz. İşte bu süt şekeridir. Yani hayvansaldır arkadaşlar. Bu karşınıza gelebilir. Evet, devam ediyoruz. Disakkaritler arkadaşlar zardan geçemezler. E, kim geçer demiştik? Monoları. Dolayısıyla bunlar geçemiyor. Her bir disakkaritin glikozit bağının kırılması için arkadaşlar bir su gerekir. Öyle ya, oluşurken bir su açığa çıkıyor. Kırılmaları için de tek bir su gerekir. Geliyoruz şimdi sayamadığımız kadar monosakkaritleri birbirine ekleyeceğiz. Hangi bağla? Glikozit bağıyla. Evet, poli sayamadığımız kadar sakkarit şekeri birbirine bağlayacağız. Ama burada dikkat edin, bağladığımız her zaman bağladığımız şekerler polisakkaritlerde kimdir? Glikoz. En sayıda glikozu bağlıyoruz. Polisakkarit. Ne kadar su çıkıyor? N eksi bir. Arkadaşlar on tane glikozu dokuz bağla bağlarsınız. sekiz tane glikozu yedi bağla bağlarsınız. Kaç bağ? O kadar su çıkar. Dolayısıyla N eksi bir kadar su açığa çıkıyor. Polisakkaritler glikozlara göre suda daha az çözünürler arkadaşlar. Bakın buna dikkat edin. Polisakkarit oluştukça yoğunluk azalır. Niye? Çünkü monomer azaldığı için. Elbette ki zardan geçemezler. Glikozların farklı şekilde bağlanmaları çeşitli polisakkaritleri oluşturur. Bağlanma şekilleri değişmiş. Ne oluşmuş bağlanma şekillerinin değişmesiyle? Nişasta, glikojen, selüloz ve kitin oluşmuş. Kimdir nişasta? Ayırt edicidir. Bitkilerde glikozun depo şeklidir. Sadece bitkiler dediğimiz için bitkileri ayırt eder arkadaşlar. Bitkilerin hücre içinde nişasta bulunabilir. Ha, biz bunu yersek midemizde, bağırsağımızda bulunur ama hücremizde bulunamaz. Unutma. Evet, molekülde dallanmalar vardır. Suda monomerlere göre daha az çözünür. İyot neydi? İyot nişastanın ayıracıydı. İyot nişasta ile buluşunca mavi mor renk oluşur. Bu da size soru olarak sorulacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Glikojen. Evet, glikojen. Bu da çok karşımıza çıkacak ileride karaciğer ve kaslara geçince. Glikozun arkadaşlar hayvan, bakteri, arkelerdeki depo şeklidir. O zaman bir ayırt edici özelliği yoktur. Evet, hayvan, bakteri, arke, hatta kim var bir de? Mantarlarda glikozun depo şeklidir. Nişastaya göre arkadaşlar daha fazla dallanmalar vardır. O kadar önemli değil bu. İnsanlarda glikojen karaciğerde ve çizgili kaslarda depo edilir. Karaciğerde depo edilir. Kan şekeri <coughs> Karaciğerde kan şekerini ayarlamak için depo edilir. Çizgili kaslarda da ihtiyaç çok olduğu için depo edilir ve çizgili kaslar bu depoladığı glikojeni asla kimseye vermezler. Çok bencildirler arkadaşlar. Ve selüloz deyince bitki aklımıza gelecek. Moleküllerde dallanma yoktur. Böyle selüloz lifleri çok sıkı bir şekilde birbirine bağlanmıştır ve bunun için suda çözünmez. Bitkilerde hücre çeperinin yapısını oluşturur ve suda çözünmez arkadaşlar. Sindirimi çok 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 zordur. Otçul hayvanların sindirim kanalında selülozu sindiren simbiyotik ortak yaşayan bakteriler vardır. Bakın yine bir soru karşınıza gelir. Hayvanlar selüloz sindiren enzim üretemez. Fakat içerilerinde enzim vardır. Kim üretiyor onu? Bağırsaklarında, sindirim kanalında yaşayan minik minik bakteriler üretiyor. E insanda selüloz sindirilemiyor. E ne işe yarıyor? Evet, sindirilemiyor ama selülozlu, posalı yiyecek çok çok önemli bizim için. Sindirim kanalımızın sağlığı bu posalı yiyeceklere, selüloza bağlı arkadaşlar. Bol bol bitkisel besin, bol bol posalı selülozlu besin mukus salgısını artıracağı için bağırsaklarda sindirim kanalında kayganlaştırıyor. Hem sindirim hem taşınmasını kolaylaştırmış oluyor. Suda çözünmediği için arkadaşlar işte kağıdın yapımında kullanılıyor. Aynı zamanda pamuk da bir selülozdur arkadaşlar. Ve geliyoruz kitine. Biraz farklılık göreceksiniz. Yapısında ne vardır? Azot vardır arkadaşlar. Ekstradan bir polisakkarit ve yapısında azot vardır. Suda çözünmez. Değil mi? Suda çözünse böceklerin kabukları çözünürdü. Hatta böceklerde kalsiyum karbonat depolayarak böceklerin kabuklarını çok daha sert hale getirir arkadaşlar. Aynı zamanda kitin mantarların hücre duvarında da bulunur.
Organik yapılı olduğu için şöyle bir buluş yapılmış. Arkadaşlar vücudun içinde kaldığı süre belli bir süre sonra vücut onu eritiyor. Ama kullanılırken sağlam, dolayısıyla ameliyat ipliği olarak kullanılıyor. Eskiden iplikler tek tek çıkartılırdı. Şimdi ise vücut bu ipliği, kitin ipliği hem vücuda zarar vermiyor hem de zaman içinde eriyip çıkartıyor onu vücut. Ve bir notla bitirmiş oluyoruz. Karbonhidratların fazlası yağlara dönüşerek depo edilir. Evet, bol bol şekerli yerseniz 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 en son vücudunuzda yağlara dönüşür ve işte şişmanlama, aynı zamanda çok daha büyük hastalık sebepleri de oluşturuyor. Yağlara dönüşerek depo edilir arkadaşlar. Şayet beğendiyseniz, faydalandıysanız abone olmayı unutmayın.